Selam arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki Kurban Bayramı. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bugün size çok güzel bir makyaj yapacağım. Şöyle mavi bir elbise giydim. Elbisenin detayını videonun sonunda göstereceğim size. İlk başta yüzümü nemlendirmekle başlıyorum şöyle. Bu suda krem çok iyi. Avon'un dudak yağını sürüyorum arkadaşlar. Fondötenimi elime aldım. Tampon hareketlerle uyguluyorum. Concealer'ımı dağıtıyorum arkadaşlar. Şöyle makyajımı sabitliyorum arkadaşlar demeyecektim. <laughs> Hep arkadaşlar demek biraz şey oldu ya. Hep arkadaşlar arkadaşlar, kusura bakmayın. Ağız alışkanlığı gerçekten. Burada çok tatlı bir mavim var arkadaşlar. Şöyle mavimi bu şekilde dağıtıyorum. Şöyle simlerimi. Bu çok güzel arkadaşlar. Bundan alabilirsiniz. Makyajınızı çok güzel. Eyeliner çekiyoruz. Maskaramı uyguluyorum arkadaşlar. Son halimiz arkadaşlar. Sizce nasıl oldu yorumlarda belirtin.